Gel lan, gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Sen memur bey, vallahi ben şey
Gel sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum
Ha, ekmek mi aldın? Tamam o zaman. Sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam, yok o zaman bir şey yok. Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir. Ha, geleyim içeri. Ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha ekmek. Tamam o zaman.
Ekmek çok mu
Şey, tamam. Çavdarlı istemişler, yanlış. Tam buğday nasıl, daha mı iyi?
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere? Nere? Ekmek almaya. Nere? Nere? Şimdi sizde. Ekmek almaktan.